Muhafaza edemez. Herhalde bir cereyan onun hareketini, yani dini sahadaki faaliyetlerini kendi hesabına alacak. Kendi menfaatına yönlendirecek, döndürecek. Dünyevi maksadına alet edecek. Dini bir faaliyeti, hizmeti cereyan kendi maksadına o hareket ve sahibini alet edecek. İstisnada getirmedi. Oradan ben şey ver buradan ne demek. Kastamonu lahikası. Burada var mı öyle bir şey Kastamonu? Bu zamanda öyle fevkalade hakim ceryanlar var ki her şeyi, istisnasız her şeyi, yani her şeyi derken e, içtimaiyatta ortaya çıkan ne ki varsa, lehte, dini hayat lehinde neler oluyorsa, çünkü hüsnü zanla bakıyor, dinliyor, işte alaka kuruyor. Fakat bu esnada da bazı bazı yani hoşuna gitmeyen manzaralar görüyor. Her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza, yani bu faraza benim nazarımı çeker, dikkatimi çeker. Yani olmaz ama olsa dahi, ne olsa, hakiki beklenilen o zat, gelecek zat, içtimai hayatta vazife görecek olan Mehdiyeti, Mehdiyet ceryanının üç, üç şeyi bulunan, hizmet hareketi bulunan Mehdiyet ceryanının geniş dairedeki mümessili. Yani bu zamanda gelmez ama faraza gelse, bu, bu zat çok güçlü bir zat. Yani içtimai hayatta koskoca bir İslam dünyasında e, yani mümessil, başkan, kumandan, bu zat dahi bu zamanda gelse, tabii kesin manada bunu diyoruz yani, İslam ittihadı, İttihad İslam orduları elinde olmadan, o kuvvet elinde olmadan faraza gelse diyoruz. Gelmez çünkü o zatın elinde İttihad İslam kuvvetleri olmazsa Allah göndermez. Gelse harekatını, dini faaliyetlerini o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki, geniş dairedeki vaziyetten feragat edecek. Ben de diyorum, o mümessil zat, o bu işe çok elverişli olan Allah'ın e, teyidatı altında, muhafazası altında yürüyen bu zat dahi o geniş dairedeki vazifesinden feragat edecek, elini çekecek, yapmayacak onu. Niye? Kaptırmayayım diye. Niye biz bu kitapları okuyoruz dediklerini evet deyip de sahip çıkmıyoruz ki? Şimdi böylesine bir içtimai hayat faaliyeti çıkınca hangi biçimde olursa olsun Müslümanların ekserisi, mutlak bir ekserisi heyecanlanıyor, bir ümitle arkasına koşuyor. İçtimaiyatta yani. E ama bunlar niye yazılmış ben de diyorum. Ses seda yok. Ne cevap verecek ki, verilecek ki?
Önce İslam Birliği lazım. İslam Birliği için önce İttihad-ı Nur lazım. Bana gösterebilir misiniz bu şeyi? İttihadı? Yok. E o zaman bu nedir? Don Quixote gibi bir hareket tarzı. Feragat edecek. Hedefini değiştirecek. Yani asıl vazifesi olan geniş dairedeki vazifesini bu durumda, bu şartlar içinde yapmayacak. Bu şu demektir.
Bu zamanda gelseydi, işte imkanı da olsaydı, mesela hizmet edeyim, nurları anlatayım diye bir televizyon sahibi olmayacak mı?
İttihad İslam elindeyse olacak.
İşte İttihat İslam yokken yani.
Yok.
Bu zamanda girmiş, girerse alet olur.
İşte, işte, ya işte onlara bakıyoruz. Bir radyo var.
Bunun istisnası yok zaten.
Hayır, vermedik istisnasını.
Yani fiili durumda da yok yani.
Fiili durumda aynen görünüyor. Buna denen şeyle fiili durum arasında tam bir tutarlılık var. Aynen. Niye? Üstad kendi e, anlayışına göre demiyor ki. Yani biz sadakat gösteremiyoruz. Kanaat edemiyoruz. Hissiyatımızın etrafta gördüğü ve alıştığı şeylere fazla alaka duyuyoruz. Heyecanlanıyoruz. Değil öyle. Değil ama kendi kimi anlatırsın? Evet. İhlasını muhafaza edemez. Herhalde bir cereyan onun hareketini, yani dini faaliyetini geniş dairede kendi hesabını alacak. Yani tamamını almayacak diyorum ben. Eskiden de bunları yazdık. Şeyler var derlemeler. Yüzde, şey yüzde diyorum, onda üç, dört, iki, bir miktarını dinden yana bırakacak. Niye? Onda onunu kendi tarafına çekse Müslüman uyanır. Bu ne ya? Bu İslam'a karşı ya der. Yok. Onda biri, ikisi, üçünü verir ve onu büyüteçle gösterir avama. Bak işte ne biçim hizmetler oluyor diye avam da saf saf inanır ve oraya doğru destek verir. Halbuki onda yedisi, sekizi, dokuzu yer yer duruma göre kendi menfaatinadır ama onlar görünmüyor. Avam göremiyor o zararları. Onun menfaatine olduğunu. Şöyle bir, iki, üç, onda bir, iki, üçü görünce heyecanlanıyor. Zaten avam geniş dairedeki faaliyetler alakası fazla. Üstadın ifadesiyle bin derece daha emniyetli görüyorlar Kastamonu lahikası. Bin derece. Neyi? Geniş daireyi. E o zaman biz ne yaparız? Dersleri ibadettir diye devam ettiririz. Niye ibadettir diyor? E okuyun, dinleyin, dinletin, tebliğ edin diye söylendi. Söylendiği için yapmanın da adı ibadettir. Neticede düşünmeyiz biz. Bayağı kaçıyorum. Niye? Cemiyet hayatının yapmış olduğu menfi tesirler nazarımda açıktır, acabasızdır. Şu andaki insan durumu hakkındaki bakışım bana ait bir bakış değil ama kitaba dayalı. Kendi hesabını alacak, dünyevi maksadına alet edecek. Cereyan.
O hizmetin, o nur hizmetinin kutsiyetini bozacak. Mevzumuz kutsiyetti. O zaman siyasete girildiği zaman, hele hele dar daireden fiili siyasete girildiği zaman, tebliğ ve telkin demiyorum. Ne oluyor? İhlas gittiği gibi kutsiyeti de gidiyor işin. Kutsiyeti gidince bitti bu adı. Bu, bu işin yani asliyeti gitti. Posası kaldı.